Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size şöyle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu videoyu çektikten sonra fark ettim ki videonu çekerken mikrofonumu açmayı unutmuşum. Dolayısıyla videoda ses yok ve şu anda dışarıdan seslendirme yapıyorum. Bu videoda sizlere saçlarıma nasıl bakım yaptığımı göstereceğim. Bu bakım yöntemimi YouTube'a ilk başlarken çekmiştim. Fakat o videoyu doğaçlama çektiğim için daha önce hazırlamış olduğum bakım kürünü sadece videoya çekerken uygulama aşamasını çekmiştim. Yani hazırlama aşamasını sizlere gösterememiştim. İçine koyduğum malzemeleri anlatmıştım. Fakat gösterememiştim. Bu yüzden o videoda da açıklama kısmında malzemelerimi hazırlarken de sizlere tekrar bu videonun güncel halini çekeceğimi söylemiştim. Ve o videomla bu videomun arasındaki fark şu anda da anlayacağınız üzere malzemeleri gözünüzün önünde hazırlayacağım. Evet, şimdi küçük bir kavanozum var benim. Küçük bir kavanozumun içinde hazırlayacağım bu malzemelerimi. O video çok amatörce bir videoydu ve editlemeyi bilmiyordum. Tam konuşamıyordum. Hiçbir konuda bir bilgim yoktu. Ve çok amatörce bir videoydu. Şimdi bu videonun daha güncel halini çekiyorum. Şimdi ben eczaneden şöyle ampuller alıyorum. Bepanthen, Evigen ve Bemiks olmak üzere. Fakat dün gittiğimde Bepanthen ampulü bulamadım. Bu iki ampulleri de çok zor buldum. Birçok eczane gezdim. Fakat yoktu. Çünkü piyasada bitmiş bu ampuller, yokmuş. Eğer siz de bulursanız bu 3 ampulü bulursanız bu 3 ampulü kesinlikle alın. Bepanthen, Evigen ve Bemiks olmak üzere 3 tane ampul. Ben maalesef ikisini bulduğum için ikisini satın aldım. Fakat önümüzdeki günlerde Bepanthen'i de geldiği zaman onu da alacağım ve saç bakım rutinime Bepanthen'i de ekleyip yapacağım. Şimdi bunların dışında benim kullanmış olduğum diğer malzemeler var. Onları da size hemen göstereyim. Şöyle Hint yağım var benim. Gördüğünüz gibi. A101'den satın almış olduğum saç bakım yağı var. Bu A101'de satılıyor. Oradan alabilirsiniz. Onun dışında çam terebentin yağı var. Çam terebentin yağı da kullanıyorum. Dün yine aktardan almış olduğum susam yağı.
Onun dışında bir de evimizde herkesin bulunduğu saf zeytinyağı. Onu da mutfaktan hemen aldım geldim. Ve en son olarak da bu saç bakımının olmazsa olmazı Hindistan cevizi yağı. Benim elimde bu malzemeler vardı. Bunlar benim daha önce kullandığım içerisinde az miktarda olan yağlar. Sizin elinizde hangi yağlar varsa onları kullanabilirsiniz. Ama olmazsa olmaz 3 temel yağlar var. Hint yağı, tatlı badem yağı ve Hindistan cevizi yağı. Bu yağlar kesinlikle olması gerekiyor ki saçınızdaki o etkiyi görebilin. Saç çıkartıyor, saçları hızlı uzatıyor, saçları parlatıyor. Kesinlikle dediğim gibi bu yağlar olması gerekiyor. Onun dışında işte jojoba yağı, çam terebentin yağı, bunlar ek malzemeler. Bunlar olsa da olur, olmasa da olur. Şimdi ben bu bütün karışımı şu görmüş olduğunuz kavanozun içerisinde hazırlayacağım. Daha önce kanalımdaki paylaştığım videoda şöyle bir şey yapmıştım ben daha öncesinden. Bütün bu yağların hepsini, işte bu ampullerin hepsini kırıp büyük bir kavanoza koyup hazırlayıp o şekilde 2 günde bir uyguluyordum. Yani hazırlanmış bir şekilde duruyordu kavanozun içerisinde. Ben 2 günde bir o şekilde uyguluyordum. Fakat bu videoda şöyle bir değişiklik yapacağım. Hepsini değil de şu an saçıma uygulayacağım kadarını kullanacağım. Yani az miktarda dökeceğim. O şekilde hazırlayıp tek kullanımlık saçıma uygulayacağım. Yani birer tane ampul koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Ampulleri şimdi çıkardım. Bu A101'den satın almış olduğum saç bakım yağından gördüğünüz gibi az miktarda kaldı. Mesela bunun tamamını koyacağım. Çam terebentin yağım var. Çam terebentin yağımdan da az kalmıştı. Dolayısıyla hepsini koyacağım bunun. Fakat çam terebentin yağı fazla yoğun kıvamda olduğu için bundan zaten az miktarda koymanız gerekiyor. Eğer isterseniz şampuanınızın içerisine de 5-6 damla bundan koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şimdi benim elimdeki bu iki yağdan zaten az kaldığı için bunların hepsini kullanacağım. Evet, şimdi ampullerimi açıyorum. Ampulün içerisinden de gördüğünüz gibi başka da bir şey çıkmıyor. İçerisinde 5 tane var. Bir tanesini ben videoyu çekmeden önce çıkarmıştım ve banyoda kırdım ben bunu. Biraz zor kırılıyor. Dikkatli olun siz de. Çünkü cam olduğu için. Ben banyoda video çekmeden önce onu kırmıştım. Şimdi bunu geri koyuyorum.
Bemiks ampulün de içinde 5 tane var. Onun içinden de bir tane çıkardım. Ve video çekmeden önce onu da banyoda kırmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da kutusuna koyuyorum. Evet, şimdi bu ampulleri cam kavanozuma döküyorum gördüğünüz gibi. Biraz zor dökülüyor. Tırnağınızla kenarından vurursanız daha hızlı dökülecektir. Ben de videoyu biraz hızlandırdım. Çünkü uzun sürüyor dökülmesi gördüğünüz gibi. Evet, ampullerimin ikisini de döktüm. Şimdi sırada yağlar var. Önce A101'den satın almış olduğum az miktarda kalan saç bakım yağını koydum. Daha sonrasından çam terebentin yağından döktüm. Hint yağından döktüm. Az miktarda döktüm hepsinden gördüğünüz gibi. Son olarak Hindistan cevizi yağım var benim şöyle kavanozun içerisinde. O da gördüğünüz gibi donmuş. O yüzden onu da bir bıçak yardımıyla kavanozumun içerisine döküyorum. Evet, zeytinyağından da birazcık döktüm ve bu malzemelerimi homojen olacağı şekilde karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Son olarak saçıma uygulama aşamasına geçiyorum. Bu videoyu, bu kısmını biraz hızlandırdım çünkü sıkılmanızı istemediğim için. Fakat ben bu sürme aşamasını uzun tutuyorum. Mühim olan saç diplerine olabildiğince masaj yaparak yavaş yavaş böyle saçımızın dibini böyle kaşır gibi böyle masaj yapa yapa ağır ağır saçımıza sürmemiz mühim olan. Ben de saçlarıma masaj yapıyorum, saç diplerime ve saç uçlarımın geleceği şekilde uygulamamı bitirdim. Gördüğünüz gibi malzememden de çok az kaldı. Ben o malzemeyi bir sonraki seferinde tekrar içine ampulden koyup kullanabilirim. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sizin de elinizde az miktarda kalırsa onu dökmeyin. Bir sonraki saç bakım yaptığınızda onu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu saç bakımımı yaparken gece saat 12.30 olduğu için ben bakımımı yaptım, saçlarımı topladım ve bu şekilde yatacağım. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra saçlarımı yıkayacağım. Eğer gündüz bu saç bakımını yaparsam Akşam saçımı yıkıyorum. Eğer akşam yaparsam ertesi günü yıkıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz 1-2 saat bekletin, isterseniz 6 saat, isterseniz akşamdan yapın, ertesi sabah yıkayın. Nasıl rahat edeceksiniz o şekilde yapın. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu arada YouTube'a başladığım ilk saç bakım videomu izlemenizi tavsiye ederim. Destekleriniz benim için çok önemli. O videoyu da izledikten sonra bir de bu videoyu izleyip aradaki farkı da bana mesaj olarak atarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok komik bir videoydu. Ben çok gülüyorum o videoya. Evet, bugünkü saç bakım rutinimin sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik bildirim zil işaretine basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.